Kıymetli hocam, özellikle Ramazan hasebiyle e, gençlere ulaşmanın formüllerini konuşalım mı biraz?
Evet.
Normalde konuştuk da evet. Ramazan'ı vesile ederek biraz daha böyle gençlerle bir araya nasıl gelebiliriz veya sizler neler yapıyorsunuz bu anlamda?
Şimdi Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime bize haber veriyor. Fezekkir innema ente müzekkir. Öğüt ver. Sen ancak öğüt vericisin. Peşindeki ayet-i kerimede leste aleyhim musaytir. Sen kimseye bir şeyi zorla yaptıramazsın. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'de peygamberliğini aşikar bir şekilde tebliğe başladıktan sonra Geylan abi, tabi olanların yaş ortalamasına bir bakıyoruz. on dört ila on yedi yaş arasında gençler. Zeyd bin Harise, Abdurrahman bin Avf, Talha Ubeydullah, daha sonra e, Musab bin Ümeyrler, yani birçok genç sahabeyi evini açan Erkam radıyallahu anh on yedi yaşında. Hazreti Ali radıyallahu anh yedi sekiz yaşlarında. Hatta hicret yolunda canı pahasına yatağını bırakıp <clears throat> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zannetsinler diye olduğu yaş on yedi yaşındaydı. Şimdi ülkemizde kırk milyon genç var. Şu tabiri çok duyuyorum. Özellikle sosyal medyadan yazıyorlar, gençler yazıyor. Gittiğimiz programlarda da görüyoruz. Şu tabir çok yanlış bir tabir. Bu gençlerden bir şey olmaz. Bu gençler ellerinde bilgisayar hocam. Akşama kadar bilgisayarın başındalar. Ellerinde telefon. Şimdi ben böyle diyenlere diyorum ki Abdülhamit Han Hazretlerini tahttan indirdiklerini bir örnek vereceğim.
Evet.
Abdülhamit Han Hazretlerini tahttan indirdiklerinde ne oluyor ya demedi kimse. Daha sonra İstiklal Mahkemelerinde alimler, hocalar, ulemalar idam edildikte, edildiği zaman kimse ne oluyor demedi. elli darbesi, altmış darbesi, yetmiş darbesi, sekseni, yirmi sekiz Şubat'ı az bir kesim ses çıkardı. Şimdi on beş Temmuz gibi bir şey yaşadık ülkemizde. Şimdi şehit olanların, o on beş Temmuz'da şehit olanların üstadım yaş ortalamasına bakıyoruz. Her şey ortaya çıkıyor. O yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlere yaklaşımı çok muazzamdı. Şimdi bir tane örnek vereyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescitte oturuyor Geylan abi. Sağında Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, solunda yedi sekiz yaşında bir tane genç var. Sohbet, vaaz yapıldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zemzemden içiyor. Her Müslümana dağıtırdı. Hurmadan ısırırdı, başka bir sahabeye verirdi. Zemzemden içerdi. Ne için? Bu bereket olsun diye. Şimdi sağına baktı, küçük bir genç çocuk var. Solunda da Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh var.
Sağındaki gence döndü ve şöyle dedi. Müsaade eder misin? Zemzem'i Ebu Bekir'e vereyim radıyallahu anh. Genç çok güzel cevap verdi. Müsaade etmem ya Resulallah. Neden müsaade etmezsin deyince, o bereketten, o sizin ağzınızın içtiği yerden ben de su içeceğim. Bu bereketi nasıl kaçırırım dedi. Şimdi burada ne anlıyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlere yaklaşımını, yani demin de söylediğim gibi ilk sahabiler, evvelil müslimin, evvelil müminin diyor siyer kitaplarında. Ona ilk tabi olanlar, hatta o aşere-i mübeşşeredeki gençleri görüyoruz. O yüzden Efendimizin gençlere yaklaştığı tarzda yaklaşırsak daha güzel şeyler olacak. Şimdi ben hep söylüyorum, genç kardeşlerimizden asla ümit kesilmemesi lazım. Çünkü ileriye götürecek, biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin İstanbul'u fethettiği yaşı görüyoruz. O yüzden e, sizin vesilenizle genç kardeşlerimizin şunu söyleyebilirim. İnsanların söylemlerine bakmasınlar. Birilerinin onların üzerinde hakimiyet kurmasını özellikle İslami konuda müsaade etmesinler. Nereye baksınlar? <clears throat> Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yöneldiğimiz zaman işte gene oraya geleceğiz. Onun ahlakıyla, zaten ben hep şunu söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anne, baba, amca, dayı ne olursa olsun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına büründüğümüz zaman alttan yetiştireceğimiz gençler de o mihvalde büyüyorlar. O şekilde büyüyorlar ve hem İslam'a faydası oluyor, hem insanlara faydası oluyor, hem vatanına, milletine, bayrağına, devletine faydası oluyor. O yüzden genç kardeşlerimize son olarak şunu söyleyebilirim. Kimseden çekinmesinler, hakkı haykırmaya devam etsinler, hakkı söylemeye devam etsinler ve hakkın peşinden gitmeye devam etsinler diyebiliriz Geylan abi.
Allah razı olsun Davud Hocam.
Cümlemizin.
Çok güzel özetlediniz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.